Biz gittik Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde İbesi ırkı, yani yerli ismiyle hallik satın aldık. Köylerimizde de araştırma yaptık. Dedik ki malı mülkü olmayan, yani bu işi yapabilecek ama imkanı olmayan ailelere destek verelim.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara destek amacıyla başlatılan hayvan desteği yapıldı. Perihan Ay da belediyenin sağladığı 16 koyun ve 1 koçla küçük çaplı hayvancılık işine başladı. Perihan Ay işini büyük bir başarıyla devam ettirdi. Koyun sayısını 130'a çıkarmayı başardı.
Sattıklarımız falandan hepsi içinden 130 taneydi işte bereket.
Evet.
Ölen oldu, kalan oldu işte.
130'a çıktı.
Evet.
Maşallah.
İşte kalmadı, öyle öyle kalmadı. Sıcağa gelmiyor kuzularımız dağdan. Eve koyuyor, evde şey olmuyor, gelişmiyor. İşte elimizden geleni ediyor.
Malı mülkü olmayan Perihan Ay, geçimini tamamen bu koyunlarla sağlıyor. Koyunların hem etinden hem de sütünden yararlanıyor.
Benim malım yok, mülküm yok, bir gelirim yok. Bir adamın eli, adam günlük olursa gidiyor yemiyesinden.
Hı hı.
Günlük de olmazsa başka bir sigortası, bir emeklisi yoktur.
Hı hı. İyi, Allah bereket versin.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Hem sana bir uğraş hem bir geçim kaynağı.
Evet, evet başkanım sağ olun.
Sütünden, yoğurdundan, etinden inşallah.
Evet, hepsinden de yararlanıyor. Etinden de sütünden de sağ olun, Allah razı olsun başkanım.